Bir döneme damga vuran Sihirli Annem dizisinde Betüş karakterine hayat veren İnci Türkay, uzun yıllar beraber olduğu eski manken ve oyuncu Atilla Saral ile iki bin on dokuz yılında nikah masasına oturmuştu. Atilla Saral ile Londra'da yaşamını sürdürmeye devam eden İnci Türkay, Türkiye'deki hayranlarıyla zaman zaman sosyal medya hesabından hasret gideriyor. Yaptığı paylaşımlarla ilgi odağı olan Sihirli Annem'in Betüş'ü İnci Türkay, son kareleriyle takipçilerini hayrete düşürdü. Londra'da yaşayan İnci Türkay, ellinci doğum günü için Yunanistan'ın Kos adasına tatile gitti. Güzel oyuncu, ellinci yaş gününden fotoğrafı takipçileriyle paylaştı. Uzun süredir ekranlardan uzak olan ünlü isim, paylaşımına muhteşem elli notunu düştü. Diğer yandan Şubat iki bin yirmi birde eşini Londra'da bırakıp Türkiye'ye dönen Atilla ile İnci'nin evliliğinin üzerinde kara bulutlar dolaştığı konuşuluyordu. Saral konuyla ilgili, altı aydır aramız limoniydi. Ama bu hafta sorunlarımızı çözdük, şu an iyiyiz açıklamasını yapmıştı. Daha önce, iş insanı Ahmet Eroğlu ile bir evlilik yapan İnci Türkay'ın, bu evlilikten Ali adında bir oğlu bulunuyor. Türkay, oğlunun küçüklüğünde çekilmiş kareler ile takipçilerini geçmişe götürdü.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.